Şimdi herhangi bir köşeden başlıyoruz. Biraz yakınlaştıralım. Şunu da böyle koyalım. Şimdi iki zincir çektik. Toplam buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Daha büyük yaş gruplarını yapmak istiyorsanız tabii ki bu sırayı, krem olan sırayı bir sıra daha yaparak 3-4 yaş için bu yeleği düşürebilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, bakın. Üçlü grubun tam boşluk kısmına bu şekilde yapıyoruz. Şu an sadece motifin 3 kenarını öreceğiz. Bakın buradan buraya kadar evet, köşe kısmına geldik. 2 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Tekrar bakın köşeyi döndüm. Şimdi buradan geliyorsunuz. Burayı dönüp şuraya kadar örüyoruz.
Evet, bakın geldik. Köşenin sadece sol kısmını yapıyoruz. Sağ tarafını en son yapacağız. Şimdi iki zincir çekiyorum. Hemen diğer motifi ekliyorum. Tel aldım. Bakın hemen bunun köşesinden geldim. 3 tane direkt trabzan yapıyorum. 3. Şimdi bakın bu şekilde ya. Şimdi bunu böyle getiriyorsunuz. Biraz bunu uzaklaştıralım. Şimdi bu üçlü grup birbirlerine bakacak şekilde birbirine sık iğne ile birleştireceğiz. Hemen bakın. Buradaki boşluktan geldim. Sık iğne yaptım. Tel aldım. Hemen buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Boşluğa geldim. Sık iğne. Bu şekilde motifi hem birbirine ekliyoruz hem lila olan motifin kenarını dönmüş oluyoruz ve bu şekilde de motifimiz biraz daha büyümüş oluyor. Bakın 3 tane yapıyorum. Geldim hemen, hemen boşluktaki sık iğne yaptım. Bakın üçlü gruplar birbirine karşılıklı bakıyor. Bakın bu sarı motifin sol köşesi, lila motifin sağ köşesi birbirine bakacak. Şimdi böyle geliyorsunuz, buradan bu köşeye kadar yapıyoruz. Evet, bakın lilanın köşesine geldik. Burası olmamış ama sarıyı biz önceden U şeklinde yapmıştık. Üç kenarını örmüştük, olmuştu. Şimdi lilanın köşesini sol şu an köşe. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi sarının köşesinden sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, tel aldım. Şimdi lilanın sağ köşesini yapıyorum. 3 tane trabzan yaparak köşeyi tamamladım.
Şimdi devam ediyorum. Evet, şimdi kare düşüreceğimiz için buraya kadar örmek zorundayız. 1, 2, 3. Şimdi tekrar 2 zincir çekiyoruz. Bunları böyle yapalım. Ay, elhamdülillah. Ay, kusura bakmayın. Yetişemedim kesmekte. Şimdi yeşili ekleyeceğim. Önce hanımlar iki tane motifi yan yana ekledim. Eğer dilerseniz üçüncü motifi de yapmak istiyorsanız aynı buradaki gibi sarı gibi 3 köşe olacak. Şimdi 1, 2, 3 köşe yapacaksınız. Sonra yeşili ekleyeceksiniz. 3 tane motif yan yana eklenmiş olacak. Ama biz iki tane motifi birleştireceğimiz için kare motif düşüreceğiz. Şimdi hemen bu motiflerin sadece alt tabanlarını birleştireceğiz. Şimdi döndürelim. 2 zincir çekmiştik. Yakınlaştırıyorum. Hemen köşeden 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi bu üçlü gruplar birbirine bakacak şekilde hemen bakın bunun boşluk kısmından sık iğne tel aldım. Boşluğa battım. Hemen yanındakine sırayla bakın. Şimdi bunu böyle 3 tane yapıyorum. Sık iğne.
Evet. Şimdi bakın. Bu lilanın köşesi tamamlandı ama yeşilin köşesi olmadı. Şimdi geldik, tel aldık. Şu köşeye 3 tane yapıyorum. Şimdi hanımlar, bir zincir çektim. Geldim. Buradaki sık iğne yaptım. Bu iki köşeyi birleştirdim ya. Burada sık iğne var. Buraya böyle batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şimdi tekrar bir zincir çektim. Bu sefer pembeyi ekleyeceğim. Tel aldım. Köşe noktasından geldim. Hemen 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi hemen bakın. Köşe noktası ya, sakın buraya batmıyorsunuz. Hemen buraya batıyorsunuz. Ve bakın, üçlü gruplar eşit şekilde birbirine baktı. Bakın bunun da köşeleri, bu pembenin sağ köşesi, sarının sol köşesi birbirine bakıyor. Şimdi birbirine ekleyerek buraya kadar gelelim. Evet, şimdi sürekli hapşırdığım için kapatmak zorundaydım. Şimdi tel aldık. Devam ediyoruz birbirini eklemeye. Alerjik rahatsızlığım olduğu için böyle nefes <laughs> alışverişlerim biraz farklı gelebilir size. Bir takipçim yazmıştı işte yutkunma sesi, tükürme sesi dedi ama ben hani tükürmüyorum. Ama yani alerjik rahatsızlığım olduğu için burnumdan nefes alamıyorum. Ağzımdan nefes aldığım için hani rahatsız olabilirsiniz. Bu yönden kusuruma bakmayın. Böyle birbirine ekliyoruz. Bakın aynı teknik zaten. Köşeleri de aynı teknikle döneceğiz. Farklı bir işlem yok.
Geldik. Bakın şimdi köşe kısmına geldik. Tıpkı diğer 3 tane motif birleştirirken köşe dönüşü gibi yapacağız. Bir zincir. Şimdi köşeye bir sık iğne, bir zincir, döndük. Evet. Şimdi hanımlar, bakın alt kısımlarını birleştirdik değil mi? Şimdi bunu böyle geleceğiz, döneceğiz. Sonra buraya kadar geleceğiz, tamam mı? Tıpkı sarıdaki gibi 3 köşeyi nasıl yaptıysak pembede de aynı şekilde 3 köşeyi döneceğiz. Şimdi bunun sağ köşesi, sol köşesi olmuştu. Şimdi sağ köşesini yapıyorum. 3 tane ve köşe kısmını bitiriyorum. Evet. Şimdi geliyorum buradan burayı böyle tamamlıyorum. Ezan da biter. Sonra bunu birbirine ekleyeceğiz. Tıpkı sarıdaki gibi. Buradan böyle dönün. Buraya kadar gelin. Evet hanımlar, bakın U şeklinde ördüm. Şimdi geldik köşe kısımlarını birleştirmeye. Diğer motife geçeceğiz. Bakın geldik, buradaki köşeyi yapıyoruz. Pembenin son köşesi, sol tarafı. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Bakın şu motiflerin birleştirdiğim sık iğne var ya, onun tam ortasına battım, sık iğne attım. Tekrar bir zincir, tel aldım. Döndük ve boşluğa batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde hanımlar yapıyoruz. Şimdi geldik boşluk kısmına ve birleştirdik. Bakın. Bakın 2 tane motif yan yana. 3 tane bakın yaptıktan sonra hemen şu karşı tarafın bakın geldik boşluk kısmına, sık iğne yaptık. Şimdi aynı teknikle birbirine ekliyoruz hanımlar. Yani burası bakın bu şekilde birbirine eşit şekilde bu dört köşeyi ekledik. Şimdi devam ediyoruz. Aynı teknikle. Şimdi artık köşe dönmesini biliyorsunuz. Şimdi geliyorsunuz hanımlar. Buradan geliyorsunuz. Köşeyi dönün. Ondan sonra buradan böyle buraya kadar gelelim.